Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine lezzetli bir tarifle, lezzetli bir tatlıyla sizlerle beraberim. Haydi bismillah deyip tarifimize geçelim ama yorum ve beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok sevinirim. Şimdi öncelikle tarifimiz için 3 adet yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtamızı şöyle karıştırma kabına alalım. Üzerine 200 milimlik su bardağı ile 1 su bardağı şekerimizi ilave edelim. Şeker ve yumurta kremamsı kıvam alıncaya dek çırpalım. Yumurta aklarımız kabardı, şekerimiz eridi arkadaşlar. Yumurta ve şekerimiz iyice gördüğünüz gibi karıştı. Yaklaşık 2-3 dakika kadar çırptım. Üzerine şimdi bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. 1 çay bardağı sütümü de ilave ediyorum. Mikserimi çalıştırmadan şöyle karıştırıyorum. Üzerine şöyle 2 yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum ama eleyerek ilave ediyorum. Ve yine üzerine 1,5 su bardağı unumu da ilave ediyorum. Yarım su bardağımı daha ilave ettim. Kabartma tozumu ve vanilyamı da ilave ediyorum. Bütün malzemelerimi eleyerek diğer harçların, diğer malzemelerimin üzerine ilave ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi kakao topakçıkları ve un topakçıkları oluşuyor. Bu şekilde bitirdik. Ve bütün malzememizi karıştırıyoruz. Bu şekilde harcımız hazır hale geldi. Şimdi kalıbımıza dökebiliriz. Kek kalıbımın altına arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve her yerine gelmesini sağlıyorum. Özellikle şu tırtıklı yerlerine gelmesini istiyorum. Dilerseniz normal bir kek kalıbında da yapabilirsiniz. Eğer tart kalıbınız yoksa veya bir cam fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Biraz daha şekilli olsun diye ben bunu tercih ettim ama dilediğiniz fırın kabında yapabilirsiniz tarifi. Yağladığım tepsiye şöyle hafiften un da serpiyorum ki harcım daha rahat çıksın içinden.
Kakaolu karışımımı kalıbıma döküyorum. Ve içindeki hava kabarcıklarının gitmesi için bir iki defa şöyle tezgahıma da vurup şimdi fırına götürebilirim. Keklerinizi hangi derecede pişiriyorsanız fırınınızı o derecede pişirin. Ben de bunu şu an 160-165 derecelik fırında pişireceğim. Kekim pişti. İlk sıcaklığı gitti arkadaşlar. Şimdi ters çevirmek istiyorum. Bu arada ben kekimin 30 santim kalın çapında olduğunu söylemeyi unuttum. Ki kalıbım 30 santimetre çapında. Bismillah. Gördüğünüz gibi çok güzel çıktı. Şimdi soğumasını bekleyeceğim. Soğumasını beklerken ben diğer taraftan da muhallebisini yapacağım. Şimdi bunu kenara alayım. Arkadaşlar 2,5 su bardağı sütümü tencereme alıyorum kreması için. Şu şekilde. Üzerine yarım su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ardından şöyle bir yemek kaşığı nişastamı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar kakaomu ilave ediyorum. Ve bütün malzememi iyice karıştırdıktan sonra ocağıma götürüyorum ve muhallebi kıvamına gelinceye dek karıştırıyorum. Kızım muhallebiyi ocakta pişirirken ben de soğuyan kekimin üzerine şöyle muzlarımı dizmek istiyorum. Şu şekilde çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Dilerseniz sade de yapabilirsiniz ama ben bugün muzlusunu tercih edeceğim. Çünkü çocuklar muzluyu çok seviyorlar. Bu şekilde arkadaşlar hazır hale getirdim. Şimdi muhallebimin pişmesini bekleyeceğim. Muhallebim piştikten sonra diğer aşamaya geçeceğim. Şöyle muhallebim pişti. Gördüğünüz gibi hemen fazla soğumadan arkadaşlar üzerine 80 gram bitter çikolatam var, ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı tereyağım var, onu da ilave ediyorum. Ve hepsini hemen eriyinceye dek karıştırıyorum hızlıca.
Muhallebim hazır hale geldi. Şimdi hemen pastamı getiriyorum. Ve muhallebimi, hazırlamış olduğum kremamı döküyorum arkadaşlar. Şöyle her yerine gelmesini sağlıyorum. Şu şekilde düzenledikten sonra pastamı soğumaya bırakıyorum. Çokça aslında soru soruyorsunuz. Kek yumuşak oluyor mu diye. Eğer ki arkadaşlar hemen keki kalıptan çıkarttıktan sonra çok fazla mesela bir gün bekleme, saatlerce beklemeden hemen muhallebisini, diğer malzemelerinizi koyarsanız kekimiz böyle pamuk gibi oluyor. Hiç gerek yok ıslatmamıza. Ama çok yumuşak seviyorsanız keki ıslatabilirsiniz de. Tamamen tercihe bağlı ama gerçekten bu tarifte ıslatmanıza gerek yok. Şimdi soğumaya bıraktıktan sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Pastamı 1-2 saat dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi servise hazır hale geldi. Dolapta saklarken muhakkak üzerini streçlemenizi tavsiye ederim. Şimdi şöyle üzerini ben biraz da süslemek istiyorum. Şöyle biraz kakao serpelemek istiyorum. Her yerine gelecek şekilde kakaomu serpeliyorum. Tartımı süsledikten sonra kakao ile şöyle biraz daha canlandırmak, şekillendirmek istiyorum. Şöyle biraz nane yapraklarıyla. Ve elimde şöyle frenk üzümleri var arkadaşlar. Şunları da ilave etmek istiyorum. Bu şekilde servise hazır hale geldi pastam. Gördüğünüz gibi çok şık ve çok lezzetli bir pasta oluyor. Ben şimdi sizlere içinde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şahane bir lezzet oluyor.
İçini de göstereyim. Bu şekilde pastam artık servise hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi çok lezzetli ve böyle albenili olan bir pasta. Diğer pasta tariflerimi yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Çok lezzetli pastalar var, pratik pastalar var arkadaşlar. Eğer ki beğendiyseniz de beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Çünkü beğeni ve yorumlar benim için çok çok önemli. Farklı tariflerde, farklı videolarda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.